Minişler Mobilyacıda. İyi seyirler. Anne, ranza alacağız değil mi? İnşallah kızım. Anne, ranza alacağız değil mi? İnşallah kızım. Anne, ranza alacağız değil mi? Ay kızım yeter. Öf, geldi yemin ederim. Ranza alacağız. Tamam. Kardeşim azıcık sabır et. Tabii sen on dört yaşındasın. Ben bire gidiyorum. Senin için demesi kolay. Doğru. Baba senin sesin soluğun çıkmıyor. Ben dinleyenim kızım. Konuşan değil. Hoş geldiniz efendim. Hoş, durun tahmin edeyim. Ranza bakmaya gelecektiniz. Evet. Ve bir de koltuk. Dilerseniz önce koltuklara bakalım. Olur. Beş dakika sonra. Abla ben çok sıkıldım. Ben de. Hadi. Şuraya gidelim. Ama abla onlar bizim ayrıldığımızı fark etmezler. İyi. Abla burada ne yazıyor? Ben sadece E ve L harflerini okuyabiliyorum. Personel harici giremez diyor. Abla personel ne demek? Burada çalışanları biz personel diyoruz.
Bunu kim bilmez Mine.
Anladım. Hadi girelim. Ne? Ama mama. Giriyorum. İyi tamam geliyorum. Abla bu ne? Salça mı? Hayır. Noodle. Yani çubuk makarna gibi. Hmm, anladım. Hii!
Çıtır.
Kardeşim sen ne yaptın? Bardağı düşürdüm. Hemen anneme söyleyelim. Olmaz. Neden? Çünkü olmaz. Ben şurada süpürge gördüm. En iyisi onu temizleyelim. Olur abla. Oh şükür. Çocuklar sizce bu koltuk nasıl? Çocuklar? Mine, Müge. Kızlar siz neredeydiniz? Uzun hikaye anne sonra anlatırız.
Uzun hikaye anne, sonra anlatırız.
Anne biraz da pembe bunu alalım. Bir tane ablama da soralım. O da beğenmiş mi? Bana uyar. Yeah! Abone olun, like atın. Hoşça kalın.